Evet, tabelada da görüyorsunuz. Ee, konumuz bugün Possessive adjectives'ti. Yani iyelik zamirleri, yani benim, senin, onun, bizim, sizin, onların gibi. Yani İngilizce'de my, your, her, his, our, your, their. Evet, bugünkü öğrendiğimiz konuyla çeşitli cümleler kurabilirsiniz. Kimin doğum günü demiştik? Whose birthday is it? Araba car demek. Whose car is it? Kimin arabası? Bu mesela çanta, bag demek. Whose bag is it? Kimin çantası bu diye sorabiliriz. Yani kelimeleri siz değiştirebilirsiniz. Önemli olan kimin, whose kelimesi olduğunu bugün öğrendik. Ve işte kimin doğum günü, kimin arabası, kimin çantasıdır bugün ya da bu, e, bu size bağlı. Yani kelimeleri değiştirebilirsiniz. Evet, cevap olarak da it's. Ona göre my, your, her, daha detaylı mesela Judy's ya da his, daha detaylı mesela Tim's, our, your, their, hani my parents demiştik, their kısacası. Nesi işte doğum günü, arabası, çantası, yani son olarak işte birthday, car, bag diyebiliriz. Evet, şema bu. Kelimeleri siz ona göre ne ifade etmek istiyorsanız ona göre değiştirebilirsiniz. Kimden bahsediyorsanız ya da neyden bahsediyorsanız. So, that's all for today. Goodbye.